Sayın Seyhan Belediye Başkanım, Sayın Çukurova Belediye Başkanım, Sayın Gaziantep Baro Başkanım, Sayın Türkiye Barolar Birliği Genel Sekreterim, saygıdeğer Akademik Meslek Odası Başkanlarımız, saygıdeğer meslektaşlarım, sevgili misafirler, kıymetli basın emekçileri. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz törenimize. Genellikle ruhsat törenleri düzenliyoruz. Ruhsat törenlerinde heyecan had safhada oluyor ama ben açıkçası uzun zamandır böyle bir kalabalıkta, böyle bir toplulukta heyecanlandığımı hiç hatırlamıyorum. Çünkü salonda kırk yılın emeği var, altmış yılın emeği var, elli yılın emeği var. Tüm meslektaşlarımın, meslek büyüklerimin yüreğine sağlık. Öncelikle yeni adli yılın ülkemize, yargı camiamıza ve meslektaşlarımıza hayırlı olmasını diliyorum. Geçtiğimiz Şubat ayında yaşadığımız deprem felaketinde hayatını kaybeden on binlerce yurttaşımız ve yüz yirmi iki meslektaşımızın acısı yüreklerimizi yakmaya devam ediyor. Deprem felaketinde yitirdiğimiz baromuz üyesi meslektaşlarımız Avukat Uğur Uçurum'u, Avukat Zeliha Esin Atmaca'yı, Avukat Tarık Burak Taştekin'i, Avukat Yusuf Başlar'ı ve stajyer avukat Ömre Öz'ü yitirdiğimiz tüm meslektaşlarımızı ve yurttaşlarımızı saygı ve rahmetle anıyorum. Yakın zamanda yitirdiğimiz aziz meslektaşlarımız Avukat Aytül Ünal'ı ve Avukat Sönmez Arıoğlu'nu rahmetle yad ediyorum. Yıllardan bu yana adli yıl açılış konuşmalarının ana konusu yargı bağımsızlığı olmuştur. Bu kapsamda ana eleştiri konusu Adalet Bakanı'nın Hakimler Savcılar Kurulu'nun başkanı olması, Adalet Bakanlığı Müsteşarı'nın da kurulun tabi üyesi olmasıdır. Herkesin üzerinde ittifak ettiği bir konudur. Yürütmenin H S K'ya başkanlık ettiği bir anayasal düzende yargının bağımsız olduğundan söz edilemez. Yargının bağımsız olmadığı bir sistemde adaletten bahsetmeye olanak yoktur.
iki bin on yedi Anayasa değişikliğiyle tek adam rejimini getiren yeni anayasal sistem değişmedikçe, yargının bağımsızlığı sağlanmadıkça bu ülkede adaletten bahsetmeye olanak bulunmamaktadır. Bu nedenle hukuk devleti ilkesi gerilemeye devam etmektedir. on beş Temmuz iki bin on altıda yaşanan darbe girişimi nedeniyle ülkemiz çok büyük bir badire atlatmıştır. Bütün kamu kurumları yara aldığı gibi en büyük yarayı yargı almıştır. Yaşanan bu darbe teşebbüsünden ders çıkarıp objektif kriterlere göre denetlenebilir bir sınav sistemiyle liyakat sahibi hukukçularla yargıyı donatmak yerine eski alışkanlıklara devam edilmiş ve kadrolaşma mantığı ile hareket edilmiştir.
Serkan, toplantıdayım, sonra sana telefon.